Namlu aşağıda çapraz tutuş.
Dağların kartalları, kahraman komandolar, zafer bayramımız kutlu olsun. Sizler de sağ olun.
Değerlemektedir. Tüm insanlığı derinden sarsan koronavirüs, bölgesel sorunların çözümünde üstlendiği sorumluluklarla Türkiye yeni dünya sisteminde hak ettiği yeri almaktadır. Cumhuriyetimizin yüzüncü yaşını kutlayacak.
Topyekün bir savunma savaşı yaparak Avrupa'nın savaş makinesi olarak nitelendirilen Yunan ordusunun taarruz gücünü kırdı. Ne büyük mutluluk, ne büyük şereftir ki ta Tuna kıyılarından başlayan geri çekilme sürecimizi Sakarya kıyısında sona erdiren bu büyük zaferde Mustafa Kemal Paşa'nın ifadesiyle Afyonkarahisar ve Dumlupınar'da bizim uşaklar da var. Şimdi sıra Batı cephesinde İngiliz desteğindeki Yunan ordusunu yurttan silip süpürüp atmaya gelmişti. Ancak Türk ordusu henüz taarruza hazır değildi.
Siyasi ve sosyal sonuçları itibariyle tarihe yaşlısıyla, genciyle, kadınıyla, erkeğiyle ve tüm unsurlarıyla tam bir Anadolu zaferidir. bin dokuz yüz yirmi iki yılında birlik, beraberlik ve azimle elde edilen bu kutlu zafer ülkemizin geleceğe dair umutlarını yeşertmiş, cumhuriyetimizi filizlendirmiş ve küllerinden yeniden doğacak bir ülkenin kıvılcımını yakmıştır. Milli mücadeleyi zaferle taçlandıran, milletimize özgürlük kazandıran, bayrağımızın onurla dalgalandığı vatan topraklarını bizlere emanet eden kahraman ecdadımızla ne kadar gurur duysak azdır. Özellikle bizler tüm Giresun olarak bir ateş yakılır, sönmez bir daha, bu bayrak gönderden inmez bir daha mısralarının tezahürü olarak bağrımızdan çıkan kırk ikinci ve kırk yedinci gönüllü alaylarımızla, namı diğer kara zıpkalılarımızla ayrı bir iftihar ediyoruz.
Gönüllü alaylarımızın kahramanları savaşın en hararetli, en can alıcı noktalarında korkusuzca görev aldılar. Tüfekleriyle, yıldırım kamalarıyla, bilek güçleriyle ve en önemlisi inançlarıyla ve imanlarıyla düşmana göz açtırmadılar. Hatta Yunan komutanların hatıralarına baktığımızda gönüllü alaylarımızı o cengaverce savaşmalarından dolayı Türk Silahlı Kuvvetleri'nin özel birlikleri olarak tanımladıklarını görüyoruz. Evet, doğruydu. Onlar çok özel birliklerdi. Ama düşman bunun nasıl bir özel birlik olduğunu anlamamıştı ve hiçbir zaman da anlayamayacaktı.
Çanakkale içinde aynalı çarşı, Çanakkale içinde aynalı çarşı. Ana ben gidiyorum düşmana karşı, of gençliğim eyvah.
Dört dağ gibi uzak Asya'dan, Akdeniz'e bir kısrak taşı gibi uzanan bu memleket bizim. Bilekler kan içinde, dizler kireçli, ayaklar çıplak ve ipek bir halıya benzeyen toprak. Bu cehennem, bu cennet bizim.
Ve torunları için bayram kutlamalarını özen gösterip sunuyorlar.